Sevgili öğrenciler, hepiniz videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda fiilde çatı konusunu işleyeceğiz. Hemen başlayalım. Şimdi ne diyoruz? Konunun adı fiilde çatı olduğu için yüklemi fiil olmayan cümlelerde çatı özelliği falan aramayacağız. Demek ki konunun başlığına dikkat etmemiz gerekiyormuş. Fiilde çatı arayacakmışız. Yani bir cümleyi inceleyeceğiz, yüklemini bulacağız. Yükleme bakacağız. Fiil mi, isim mi? Şayet fiilse orada biz çatı arayacağız. Ama fiilde ise çatı aramayacağız. Şimdi örneklerimizi inceleme zamanı. Akşama kadar ders çalıştı. Bugün dünyanın en mutlusu benim, iki farklı cümle var. Yüklemleri nelerdir arkadaşlar? Ders çalıştı bir yüklem, benim sözcüğü bir yüklem. Ders çalıştı fiildir, benim sözcüğü isimdir. Yukarıda fiilde çatı arayabiliriz. Burada çatı özelliği var diyoruz. Ama burada benim sözcüğü fiil olmadığı için çatı özelliği yok. Dolayısıyla çatı aranmaz diyoruz. Devam edelim. İki grupta inceleme yapacağız. Peki bunlar nelermiş? Birinci grup özne yüklem ilişkisine göre fiiller. İkinci grubumuz nesne yüklem ilişkisine göre fiiller. Özne yüklem ilişkisine göre inceleme yaptığımızda temel sorumuz ne olacak? İşi özne mi yapmış diye soracağız. Özne yapmışsa başka bir çeşit olacak. Öznenin dışında varlıklar yapmışsa başka bir çeşit olacak. Hemen bakıyoruz. Özne yüklem ilişkisine göre fiillerimiz nelermiş? Etken, edilgen, dönüşlü ve işteş. Bunları inceleyelim. Bu fiiller cümledeki işin kim tarafından yapıldığıyla alakalı bir şeydi. Etken ve edilgenin farkı neydi arkadaşlar? Tabii ki siz biliyorsunuz. Etkende işi öznenin kendisi yapıyordu. Edilgende ise işi öznenin kendisi değil, öznenin dışında bir başkası yapıyordu. Ayrıca edilgende dönüşlü fiillerde de olduğu gibi özel bir ekimiz vardı. Ya tek başına nl eki ya da önüne ünlü harf alarak in, il şeklinde ekler oluyordu. Örnek yapalım şimdi. Evi güzelce temizledi, ev güzelce temizlendi demişiz. Bakın hemen gözümüze ilişti. Burada kırmızı renkli bir n eki var. Demek ki burada edilgen fiil olma ihtimali yüksek. Bir başkası yapıyorsa işi gerçekten de edilgen olacak. Bakıyoruz. Ev güzelce temizlendi. Temizlendi yüklem. Ne temizlendi? Ev. Ev sözcüğümüz özne. Peki burada işi yapan öznemiz olan ev midir? Ev kendi kendini mi temizliyor? Hayır, evi başkası temizliyor. Dolayısıyla kesinlikle burası edilgendir. Yukarıda böyle bir durum var mı? Evi güzelce temizledi. Kim temizledi? O. Gizli özne o. Gizli öznemiz kendisi işi yaptığı için etken fiil var burada. Aşağıda söylemiştik, edilgen fiil var demiştik. Devam ediyoruz.
Edilgen fiillerle ilgili ayrıntımız varmış. Ne diyoruz? Edilgen fiil olan cümlelerin bazılarında özne bulunmayabilir. Sıkıntı değil. Bakalım. Yarın akşam yola çıkılacak. Çıkılacak yüklem. Kim çıkılacak, ne çıkılacak diye soru sorduğumuzda cevap çıkıyor mu? Hayır, çıkmıyor. Ama buradaki fiilimiz yine edilgen fiildir. Ve geçiyoruz dönüşlü fiillere arkadaşlar. Dönüşlü fiil nasıldı? İşi öznenin kendisi yapıyor ve öznenin kendisi yine o işten etkileniyor. Yüklemde edilgen fiillerde de olduğu gibi NL eklerimiz var. Önlerine zaten buradaki gibi ünlü harfler alabilirler. Dönüşlü fiillerde edilgen fiillerde olduğu gibi NL zaten söyledik biz bunu. Temel fark işi yapanın kim olduğudur. Edilgen fiillerde işi kim yapıyordu? Bir başkası yapıyordu. Öznenin dışında bir başkası. Dönüşlü fiillerde ne dedik? İşi öznenin kendisi yapıyor. Dönüşlü fiillerde özne yapacak işi, edilgen fiillerde bir başkası. Şimdi bakın ne ekimiz var. Burada da var. En son örnekte de var. Okuyalım. Dönüşlü mü, edilgen mi? Taceddin duş alıp temizlendi. İşi yapan öznemiz mi? Öznemiz Taceddin. Gerçekten kim temizlendi? Taceddin temizlendi. Doğru. Peki temizlenme işinden etkileniyor mu Taceddin? Evet, etkileniyor. Kesinlikle dönüşlüdür. İkinci örneğimize bakalım. Sınıfın kapısı kapandı. Kapandı yüklem. Ne kapandı? Sınıfın kapısı kapandı. Peki işi sınıfın kapısı mı yapıyor? Hayır. Sınıfın kapısını ya rüzgar, hava kapatmıştır ya da bir insan kapatmıştır. İşi bir başkası yapmıştır. Dolayısıyla burada dönüşlü fiilden bahsedemiyoruz. Edilgen fiildir diyoruz. Ahmet çok güzel tarandı. Tarandı yüklem. Kim tarandı? Ahmet. Ahmet işi yapan mıdır? Doğru, işi yapandır. Taranma olayından kendisi etkileniyor mu? Tabii ki de etkileniyor. Dönüşlü fiildir diyoruz. Devam edelim. İşteş fiile geldiğimizde ne varmış? İşi en az iki kişi yapar. 3 olur, 4, 5 fark etmez. Yüklemde de ş eki veya önüne lale ekini de alarak leş laş ekini göreceğiz. Nasıl oluyor? Eski arkadaşıyla bakıştı. Bakmak sözcüğü ş ekini almış. Önüne ünlü bir harf gelmiş. Önemli değil. Ama burada bakışmak en az iki kişi tarafından yapılan bir iştir. İşteş fiil arkadaşlar. Devam ediyoruz. İşteş fiiller iki çeşitmiş. Birbirini etkileme durumuna bakılacakmış. Peki birbirini etkileme durumu nasılmış? Birisi karşılıklı, birisi birlikte. Eski dostlar selamlaştı. Şimdi ben birine selam verdiğim zaman benim sesimi duyacak. Yani sesim onu etkileyecek. O da muhtemelen bana dönüş yapacak. O da bana selam yapacak. Bu birbirini etkileyerek yapılan bir iştir. Karşılıklı şekilde olur. Peki birlikte yapılan bir işteş fiil nasıl? Bahçedeki kuzular meleşti. Şimdi bir kuzu M sesini çıkardığı zaman karşıdaki kuzuyu mu etkiliyor? Hayır, sadece aynı ortamda bulunuyorlar. Aynı anda benzer bir iş yapmış oluyorlar. Bu da birlikte yapılan bir işteş fiil örneğiydi.
Bazı fiiller ek almadan kökünde ş ekini barındırmalarına rağmen işteş kabul edilirler. Normalde burada selamlaşmak, burada ş sonradan eklendi. Meleşmek, m sesine sonradan ek gelmişti. Ama burada diyor ki ş ek değildir, direkt kökün içindedir ve buna rağmen işteş kabul edilecek. Nasıl? Mesela güreşmek, evet karşılıklı yapılıyor, birbirini etkileme var. Yarışmak, evet burada da aynı anda yarışma yapılabiliyor. Barışmak, savaşmak, bunlar da işteş kabul ediliyor. Aklımızın bir kenarında bunu not alalım. Evet arkadaşlar, birkaç örneğimiz daha varmış. Karşılıklı işteş ve birlikte işteşe neymiş? Adamlar dövüştü, birbirini etkileme var. Konuyu tartıştık. Evet, tartışınca düşünce olarak birbirini etkileyebilir. Arabalar çarpıştı, karşılıklı olarak darbe izleri olabilir. Şirketler anlaşmış, karşılıklı olarak yapılan bir iştir. Peki birbirini etkilemeyen işlere bakalım. Kuzular meleşti, az önce söylemiştik. Yolcular bekleşiyor. Evet, birbirini etkileme yok burada. Kadınlar ağlaşıyor. Burada şöyle düşüneceğiz arkadaşlar. Aynı ortamda bulunan kadınlar benzer bir iş yapıyor burada. Civcivler ötüşüyor. Birbirini etkileme söz konusu değil burada. Birlikte yapılan bir işteş fiildir diyoruz. Şimdi geçiyoruz ikinci temel başlığımıza, neymiş? Nesne yüklem ilişkisine göre fiiller. Burada ne yapacağız arkadaşlar? Fiilden önce onu sözcüğünü getireceğiz ve buna göre çözüme gideceğiz. Nasıl oluyor? Temel çözüm yolu zaten az önce de söyledik. Fiillerin başına onu sözcüğünü getirip uygunluğuna bakmaktır. Onu sözcüğü uyuyorsa geçişli fiil diyeceğiz. Onu sözcüğü uymuyorsa bunun da tam tersi olur. Geçişsiz fiil diye. Vitrindeki elbiseyi beğendim. Fiilimiz hangisidir? Beğendim. Hemen beğendimin önüne onu sözcüğünü getiriyorum. Onu beğendim. Evet, uyuyor, anlamlıdır. Fiilimiz hangisidir? Koşmuştuk bir fiildir. Hemen önüne onu sözcüğünü getiriyoruz. Onu koşmuştuk. Arkadaşlar burada sanki uymadı. Yukarıda hemen deniyoruz. Onu beğendim uyuyor ama onu koşmuştuk uymuyor. O halde üstte uyduğu için geçişli fiil, aşağıda uymadığı için geçişsiz fiil diyoruz. Devam edelim. Bazı geçişli fiillerin nesnesi cümlede bulunmayabilir. Olsun, biz buna yine geçişli fiil diyeceğiz. Yıllarca bekledik. Saatlerce aradım. Hemen başlarına onu getirelim. Onu bekledik. Onu aradım. Evet, ikisi de uyuyor. Hemen geri geliyoruz bakalım. Orada nesne var mıydı? Neyi bekledik? Kimi bekledik? Ne bekledik? Hiçbir şekilde cevap yok. Neyi aradım? Kimi aradım? Ne aradım? Yine hiçbir şekilde cevap yok. Ama başlarına onu sözcüğü gelebildiği için bunlar yine geçişli fiildir diyoruz.
Kullanıldığı cümleye göre bazı fiillerin geçişli geçişsiz özelliği değişebiliyor. Yani aynı sözcük bir cümlede geçişliyken başka bir cümlede anlamından dolayı geçişsiz olabiliyor. Ve örnekleri inceliyoruz. Geç kalınca okula doğru koştum. Onu koştum desek saçma oluyor, anlamsız oluyor. Bu geçişsiz fiildir. Aradaki mesafeyi hemen koştu. Onu koştu diyorum. Bak neyi? Mesafeyi. Onu koştu. Ha, bu sefer oluyor. O zaman bu da geçişli fiildir diyoruz. Şimdi de ettirgen fiil, oldurgan fiile geldik. Arkadaşlar çoğu önemli sınavda sorulmayan bir konudur, sorulmayan bir başlıktır. Ama ne olur ne olmaz biz bunu yine ele alıyoruz. Her ikisi de T, I, T eklerini alınca geçişli hale geliyorlarmış ve böylece geçişli fiil oluyorlarmış. Bakalım farkları neymiş bulalım. Sonradan her ikisi de bu ekleri alacaktı ve geçişli olacaktı. Fark birinci hali, yani ekten önceki hali geçişli ise ettirgen diyeceğiz. Bu ekten önceki hali geçişsiz ise oldurgan diyeceğiz. Arkadaşlar hangisi ettirgendir, hangisi oldurgandır? Öncelikle bakalım her ikisi de son halinde geçişli mi? Onu yaptır. Evet geçişli. Onu başlat. Evet bu da geçişli. Ama ilk halleri geçişli mi? Her ikisinde de ya da her ikisinde de geçişsiz mi? Bakıyoruz. Onu yap. Onu yap geçişlidir. İlk hali geçişli olan neydi? Ettirgen fiildi. Onu başla. Bu sefer anlamsız geldi. Geçişsizdir. İlk hali geçişsiz olan hangisiydi? Oldurgan fiildi. Başka bir örnek açalım şimdi. Onu durdur, onu okut. Evet son halde her ikisi de geçişlidir. Ama diyoruz ki onu dur. Anlamsızdır yani geçişsizdir. İlk hali geçişsiz olan zaten görünüyor. Oldurgan diyoruz. Onu oku. Evet bu anlamlıdır. Geçişlidir yani. İlk hali geçişli olan ettirgendir diyoruz. Ama kafanızı yormayın. Gerçek sınavlarda, büyük sınavlarda sorulmuyor. Sadece bazı soru bankaları test aralarında bazı sorularda bunları sorabiliyor. Evet arkadaşlar, bugün neler öğrendiğimizi bir hatırlayalım. İşi öznenin kendisi yapıyorsa hangi fiil oluyordu? İşi öznenin kendisi yapıyorsa etken fiil oluyordu. İş bir başkası tarafından, öznenin dışında bir başkası tarafından yapıldığı zaman ne oluyordu? Edilgen fiil oluyordu. Devam ediyoruz. Cümledeki fiilin başına onu getirilebiliyorsa, cümledeki fiilin başına onu getirilemiyorsa, evet, getirilebiliyorsa geçişli fiil, getirilemiyorsa geçişsiz fiil. Bu temel dört başlığı bilirsek arkadaşlar bu konunun %90'ını halletmiş sayılırız. Şimdi de birkaç alıştırma yaparak videomuza son vereceğiz. Evet bakıyoruz. Aşağıdaki fiillerin nesnesine göre çatısını bulunuz. Hemen hatırlamaya çalışalım. Nesnesine göre derse, nesne yüklem ilişkisine göre derse ne yapıyorduk? Tabii ki onu sözcüğünü kullanıyorduk. Nasıl kullanıyorduk? Cümledeki yükleme bakıyorduk. Yüklem fiilse şayet başına onu sözcüğünü getiriyorduk. Uyuyorsa geçişli, uymuyorsa geçişsiz diyorduk. Hemen uygulayalım. Sınav kağıdını uzattı. Yüklemimiz Uzatmak sözcüğü fiil midir? Evet, fiildir. Çatı özelliğini burada arayabilirim. Hemen başına onu sözcüğünü getiriyorum. Onu uzattı. Evet, uyuyor. Geçişli fiildir. Yorulunca eve geçti. Geçti sözcüğümüz yüklemdir. Yüklemimiz bir fiil midir? Geçmek evet fiildir. Çatı özelliğini arayabilirim. Başına onu getiriyorum. Onu geçti. Anlamlı mı arkadaşlar? Hayır, anlamlı değildir. O halde bu geçişsizdir. Bebeğini erkenden uyuttu. Uyuttu yüklemimizdir. Uyutmak evet bu bir fiildir. Başına onu sözcüğünü getirdiğimizde onu uyuttu. Evet, son halde geçişlidir ama burada dikkat edin. T, ır, tır eklerinden birisi var. Yani önceki halini de inceleyelim. Bu ettirgen miydi, oldurgan mıydı? Bunu bir bulmaya çalışalım. Son halde zaten geçişlidir. Onu uyu. Bak anlamsız oluyor. İlk hali yani T, ır, tır ekinden önceki hali geçişsiz burada. Önceki hali geçişsiz olan hangisiydi? Tabii ki oldurgan idi. Cevabımız oldurgan fiil. Ve diğer sorumuzu inceleyelim. Aşağıdaki fiillerin öznesine göre çatısı nedir? Öznesine göre diye sorarsa işi yapan özne midir? Öznenin dışında bir varlık mıdır? Ya da işi birden çok kişi mi yapıyor? İşteş fiiller için söylüyorum bunu. Ya da işi yapan da işten etkilenen de özne midir? O da dönüşlü fiildir. Hemen bulalım. Yaramaz öğrenci dersten atıldı. Atıldı yüklem. Kim atıldı? Yaramaz öğrenci. Peki yaramaz öğrenci mi kendi kendini dersten atıyor? Hayır. İşi, atılma işini, atma işini daha doğrusu yapan bir başkasıdır. Zaten yüklemimizde L ekini başına da ünlü harf almış. Il ekini görüyoruz burada. Arkadaşlar işi başkası yapıyorsa neydi? Tabii ki edilgendi. Ağaçtaki elma yere düştü. Düştü yüklem. Ne düştü? Elma düştü. Bir başkası mı yapıyor? Hayır. Gerçekten düşen elmanın kendisidir. Bak kendisi diyorum. Kendisi dediğin anda ne olacak cevap? Etken fiil. Ve diğer örneğimiz çocuğu gecikince meraklandı. Meraklandı yüklem. Kim meraklandı? O. Gizli öznemiz meraklanıyor. Peki meraklanma işinden yine özne etkilenmiyor mu? Tabii ki etkileniyor. O halde buna da dönüşlü fiil diyoruz. Videomuzun sonuna geldik. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.